Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle güzel, öyle pratik, şöyle fırına, kalıba gerek kalmadan evdeki malzemelerinizle sadece iki yumurta kullanarak şöyle puf puf kabaran muhteşem bir tava keki yapacağız. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle tavamızı yağlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağını bir fırça yardımıyla tavanın her tarafına sürelim. Kalıp kullanırsanız yine aynı şekilde her tarafını iyice yağlayıp ve daha sonra buzdolabına kaldıralım. Ama bugün kekimizi meyveli yapacağımız için altına şöyle bir yemek kaşığı hemen şeker serpiştirelim. Şeker daha karamelize güzel olmasını sağlar. Sizler kullanmaya da bilirsiniz. Daha sonra çileklerimizi iyice yıkayıp kurutalım ve ikiye bölelim. Hemen çileklerimizi dizelim. Evde çilek yoksa çilek şart değil. Dilediğiniz meyveleri kullanarak bu keki hazırlayabilirsiniz. Hangisiyle de yaparsanız yapın sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Çilekleri dizerken tavanın çok kenarlarına değil ortasına doğru dizelim. Evet, çilekleri dizdik. Hemen tavamızı buzdolabına kaldıralım. Bu arada kek karışımımıza başlayabiliriz. Kekimiz için malzemelerimizin oda sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor. Karıştırma kabımıza iki yumurta, bir çay bardağı şeker ve bir paket vanilyamızı ekleyelim. Vanilyayı eklediğinizde yumurtanın kokusu hiç olmuyor. Bütün keklerde mutlaka bu şekilde yapıyorum. Ve daha sonra mikserin en yüksek devrinde köpük köpük oluncaya kadar, şöyle şekeri eriyinceye kadar çırpalım. Yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra sıvı malzemelerini ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Sıvı malzemeleri eklerken mutlaka e, mikserimizin biraz devrine düşürelim. Hemen karıştırıp ve daha sonra kuru malzemelerimizi ekleyelim. Kuru malzemelerimizin topak kalmaması ve kekimizin daha güzel kabarması için mutlaka malzemelerimizi eleyerek ekleyelim. bir buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozu. Bazen bu kek tarifinde e, yarım su bardağı nişasta kullanıyorum. Yani unun yerine, o da çok güzel oluyor. İkisini de deneyebilirsiniz. Hemen unumuzu eleyelim ve daha sonra mikserle çırpalım. E, Kuru malzemeleri ekledikten sonra mikserimizin devri düşükte olsun. İsterseniz spatula ile da karıştırabilirsiniz. Kek harcımız hazır. İnanılmaz güzel bir tarif. Birçok kek tarifinizi şöyle gösterdiğim yöntemle yapabilirsiniz. Sonuç her zaman muhteşem olacaktır.
Hemen tavamızı buzdolabından çıkarıp ve hazırlamış olduğumuz kek karışımımızı şöyle ortadan başlayarak dökelim. Sizler çilek yerine erik, şeftali, elma, mandalina birçok meyve kullanarak hazırlayabilirsiniz. Hani evde çilek yoksa hiç onu problem yapmayın. Bu tarif gerçekten muhteşem oluyor. Hava kabarcıklarının çıkması için tavamızı biraz sallayıp ve uygun bir kapak kapatıp pişmeye bırakalım. Kekimizi kısık ateşte pişmeye bırakalım. Ocağım birden dokuza kadar, ben, e, üçte pişirdim. Sizler normal ocakta pişirirseniz ısının daha eşit şekilde yayılması için, yani kekinizin her tarafının güzelce pişmesi için folyoyu böyle beşe altıya katlayıp, e, ocağın altına koyabilirsiniz. Daha önceki ocağımda öyle yapmıştım. Sadece iki yumurtayla vermiş olduğum püf noktalara dikkat ederseniz bakın kekiniz coştukça coşacak, muhteşem şekilde kabardı. Ne kadar kabarırsa kabarsın sakın tavanın kapağını açmayın. İlk yirmi dakika açmayın. E, yaklaşık şöyle yirmi sekiz dakikanın sonunda kekimiz çok güzel pişti. Kürdan testi yaptım. Hatta şöyle dokusunu göstermek için, e, güzelce dokundum, sünger gibi. Kekimizi fazla soğutmadan şöyle sıcağı sıcağına ters çevirelim ki, e, tabanına yapışmasın. Evet, soğudu. Hemen üzerini fıstıkla süsleyelim. Sizler ister sade, ister fıstık veya dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Kalıba, fırına gerek kalmadan sadece iki yumurta kullanarak şöyle pasta görünümlü muhteşem bir kek yaptık. Hemen böyle dilimleyip sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Dilimlerken zaten ne kadar yumuşak olduğunu sizler de görebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir tarif. Bunu var ya sık sık yapın. İnanın yaptığınızda bir sürü övgüleri alacaksınız. Şöyle bir dilim çıkarıp kameraya olabildiğince yaklaştırmak istiyorum. Dokusuna bir bakın. Muazzam değil mi? Bizler lezzetine bayıldık. Herkesten tam not aldı ve son zamanlarda çok sık yapar oldum. Söylemiş olduğum gibi dilediğiniz, e, meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz çilekli kekimi nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Yazmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden güzel tam tutan tarifler bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına kek tariflerini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.